Selamun aleyküm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Yaş kaç değerli muhtarım?
Evet. kırk, kırka girdim.
İyi o zaman, aynı yaştayız. Ben de kırk bir.
Öyle mi?
E, biz de zaten hep gençler yönetsin diyoruz. Demek ki doğru bir iş yapıyoruz yani.
Aynen. Düşünceniz doğru tabii ki, artık gençlere yönelmek lazım.
Evet. Hangi parti olursa olsun, hangi görüş olursa olsun, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun bir yol yürüyüşüne çıktık. Tıpkı kıymetli muhtarım bak AK Parti'den plaket almış, Cumhuriyet Halk Partisi'nden almış, Saadet Partisi'nden almış. Birçok bileşenlerden, derneklerden, S T K'lardan takdir görmüş. Ne mutlu. Biz de buna talibiz. Siz mahallede bunu başardınız. Biz de sizlerle birlikte bütün ilçede bunu başarmak istiyoruz. Birine gidiyorum, sarılıyorum. Öteki diyor ki o şöyledir. Ötekine gidiyorum, bu işi bırakacağız. Ümmeti ümmete, milleti millete, Müslümanı Müslümana düşman etme dönemi bitti. Hepimiz biriz, aynı tavanın balıklarıyız. Bu işin ülkücüsü, ümmetçisi, Turancısı, sosyal demokratı yok. Hepimiz bu caddelerde yürüyoruz. Hepimiz bu şehrin kaderini yaşıyoruz.
Yani halka in- indiniz, bu şekilde kalmanızı tavsiye ederim.
Bir şey düzelteyim, ekleyeyim orada.
Buyurun.
Biz halka inmedik. Biz halkın seviyesine çıkıyoruz. Biz aslında Özlem Başkanım ne kadar doğru bir iş yapmışız. Muhtarımız diyor ki bu mahallenin sorunlarını bu mahalleli bilir diyor. Bizim seçim şarkımızda da Kavacık'ta yapıldı seçim şarkımız. Her şeyimiz Beykoz özelinde. Halk ister biz yaparız diyor. Bu ne demek aslında biliyor musunuz değerli muhtarım? Muhtarlıkları ve yerel azarlarına kadar güçlendiren bir çalışmamız var. Biz yeni mahalle üzerinde yapacağımız tüm yatırımları, tüm projeleri bütün belediye çalışma arkadaşlarımızdan, müdürlerimizden, başkan yardımcılarımızdan size geleceğiz, size soracağız. Siz ne isterseniz biz onu yapacağız. Mahallenin istemediği hiçbir şeyi biz yapmayız. İki sebepten yapmam. Bir, bir daha beni seçmezsiniz. Ben kırk bir yaşında başkan olup kırk altı yaşında evime gitmek istemem. İkincisi, ben zaten sosyal demokrat düşünceye sahip bir insanım. Halkın talebini önemseyen bir insanım. Bir siyasetçi gücünü sokaktan almazsa sürdürülebilirliği yoktur. Dolayısıyla ben bugün karşınızda bir siyasetçi olarak değil, bu devletin, bu milletin, bu kentte siyaset yapmaya aday olarak değil, hizmet etmeye aday olarak buradayım. Ben dört duvar arasında hayatım boyunca siyaset yapmadım. Hizmet de yapmayacağım. Bugün dört duvar arasında siyaset yapanlar bana ne geziyorsun sokakta diyorlar. Biz ne diyoruz? Bu memlekette sıkılmadık el, dokunmadık gönül bırakmayacağız. Bizi ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için çok mutlu olduk.
Başkanım, senin
Ee,
samimiyetine, sıcakkanlığına, gülüşüne, tebessümüne teşekkür ederiz. Sizden o elektriği aldım. Allah nasip ederse başkan adayı olursanız güzel hizmetler katacağınıza eminim.
Umudun adı, milletin evladı, derde derman olacak Tuncay Tolga Özçakmak.